Word uygulamamızın ikincisine geçiyoruz. Daha önce videonun altında verilen linkten indirdiğimiz ve masa üstüne klasöre çıkardığımız klasörde indekse tıklayarak ikinci uygulamaya geçiyorum. İkinci uygulamaya tıkladığımızda karşımıza bu sayfa geliyor, sorumuz geliyor. Burada belge için buraya tıklayınız adlı bir link var. Buraya tıkladığımda belgeyi kaydediyorum. Daha önce uygulama bir diye kaydetmiştik. Bunu da uygulama iki diye kaydedeyim. Hepsi bir arada bulunsun. Uygulama iki diyorum ve belgemi açıyorum. Bir nolu belgede, bir nolu uygulamadaki belgeyle aynı. Ee, sorulara bakacak olursak yine sayfa numaramızda kaydettiğimiz diyor ama biz uygulama iki diye kaydettik bunu. Belge boyutlarını aşağıdaki ölçülere getiriniz diyordu. Hatırlarsanız bir nolu örnekte de anlattık. Sayfa düzenine tıklayarak sağ alt köşede bu bölgeye tıklıyoruz. Sayfa yapısına ulaşıyorum. Burada bir nolu sekme kenar boşluklarını veriyordu bize. İşte soldan, üstten iki santimetre ve alttan ikişer santimetre vermiş. Üst ve ikiyi ikişer santimetreye ayarlıyorum boşluklarını. Sol kenar boşluğu bir buçuk, sağ kenar boşluğu bir nokta dokuz. Solu bir buçuğa getirdik. Klavyeden de faydalanabiliriz demiştik. Sağ kenar boşluğu da bir nokta dokuz santimetreye getirdik. Cilt payını bir santimetre olarak veriyor ve sol taraf seçilmiş. Cilt payı bir santimetre. Sol olduğu için solu seçiyoruz. Zaten ön izlemede de yapmış olduğumuz uygulama görünüyor. Üst ve alt bilgi ikişer santimetre denilmiş. Düzen bölümünden de bunu ayarlayabiliriz. Ya da birazdan anlatacağımız alt ve üst bilgi bölümünden de bu bölümleri ayarlayıp tamam dersek metnimizin sayfa ölçülerini, sayfa düzen bölümünü, daha doğrusu bir nolu sorumuzu çözmüş oluyoruz. İki nolu soruda sadece kenarlık bölümünü anlatmak için yapmış olduğumuz bir uygulama var. Normalde işte üçlü mavi çizgi, üçlü kırmızı çizgi gibi çizgiler resmi evraklarda kullanılmaz. Belgeye üçlü mavi çizgiden oluşan sayfa kenarlığı ekleyin denmiş.
Ee, sayfa kenarlıkları burada tasarım bölümünde en sağda. Tabi bu benim kullandığım Office iki bin on üç. Office iki bin onda başka sekmede, sayfa düzeni sekmesinde bu menüyü bulabilirsiniz. Onu da belirtmiş olalım. Sayfa kenarlarına tıklıyorum. İşte üçlü mavi çizgi söyle, istediği için stil bölümünden üçlü mavi çizgiyi ya da üçlü çizgiyi seçiyorum. Alt taraftan da e, istediğim bir mavi tonu seçiyorum. Şuradan. Ön izlemede de bunu gördükten sonra tamam dersek gördüğünüz gibi üçlü mavi çizgiden oluşan bir sayfa kenarlarını ilave etmiş olduk. Üçüncü soruda daha önce bir nolu örnekte de çözmüştük. Çocuk kelimesini bebe, adam kelimelerini beyefendi kelimeyle değiştirmemiz isteniyor. Hemen giriş sekmesine girip en sağda değiştir var. İşte çocuk kelimelerini bebe kelimesiyle değiştiriyorum. Tek tek uğraşmıyorum burada, tümünü değiştir dersek altı değişiklik. Diğeri neydi? Adam kelimeleri beyefendi kelimesi değiştir diyordu. Bize adam kelimelerini beyefendi kelimelerle değiştirmek istiyorum. Tümünü değiştir diyorum. Bu da yedi taneydi. Daha sonra kapatıyorum. Gelelim üç nolu sorudan sonra dört nolu sorumuza. Şimdi üst ve alt bilgilerde bazı veriler isteniyor. Üst bilgi bölümüne şunları şunları yazın, alt bilgi bölümüne bunları yazın gibi ibareler var. Ben altı nolu sorudan başlamak istiyorum ilk önce. Daha sonra nedenini söyleyeceğim. Ee, altı nolu soruda üst bilgi bölümüne sayfa numarası ekleyiniz diyor. Şimdi ekleme bölümü için ekleme menüsünü kullanıyorum. Burada bakın sayfa numarası bölümü var. Tıklıyorum. Bana diyor ki sayfa numarasını eklerken sayfanın üst bilgi bölümünde olacak. Yani sayfanın üzerinde olacak. Ortada büyük Roma rakamı şeklinde olacak. Sayfanın üstü dediği için sayfanın başı menüsüne geldik. Ortada olacağı için ikinci bölümü tercih ediyorum. Yalnız dikkat ederseniz üst ve alt bilgi bölümleri aktif hale geldi. Bu menüye tıklar tıklamaz. Ve üst ve alt bilgi araçları diye gizli menü karşımıza geldi. Bu menü daha önce yoktu. Eğer üst bilgiye tıklarsanız üst bilgi bölümüne gördüğünüz gibi bu menü aktif hale gelir. Metne tıklarsanız bu menü pasif hale gelir.
Üst bilgi bölümüne numara ekledik, ortaya ekledik ama bir eksiklik var. Bizden büyük Roma rakamı olmasını istiyordu. O zaman sayfa numarası, tekrar açıyorum bu menüyü. Sayfa numaralarını biçimlendire giriyorum. Bu pencerede sayfa numarası biçimi penceresinde sayı biçimi bölümünü açıp en alttan büyük Roma rakamını seçip tamam dersem sayfa numarasının büyük Roma rakamıyla olduğunu görebilirim. Şimdi üst bilgi bölümüne diyor ki dört nolu soruya dönüyorum. Neden döndüm şimdi anlayacaksınız. Üst bilgi bölümüne işte sola hizalı olarak okulun adını, sağa da hizalı olarak da dersin adını yazmamız isteniyor. Bunları buradan yapıyoruz. Hazır alt ve üst bilgi araçları açıkken, bu menü aktif haldeyken üst bilgi bölümüne geçiyorum. Bakın burada hazır şablonlar var. Bir sürü şablon var burada. Eğer sizden bu şekilde cafcaflı diyelim bir şablon istenmiyorsa özel, buradaki hazır şablonu kullanabiliriz. Ancak bakın buraya tıklar tıklamaz sayfa numarası maalesef kayboluyor. Bu nedenle bu hazır şablonu kullanmaktan ziyade Enter tuşuna basıyorum. Bir üst satıra çıkıp sola hizalı bir şekilde okulumun ismini yazıyorum. Evet, okulunuzun adını yazın diyor. İşte Gölhisar Meslek Yüksekokulu. Şu şekilde kısaltayım ben artık. Sağ hizalı olarak da dersinizin adını yazın diyor. E, bazı sınıflarda artık bilgisayar büro programları bazı sınıflarımızda ofis yazılımları şeklinde geçiyor. Ben bu şekilde dersin ismini yazıp maalesef hazır şablonu kullanamıyorum. Space tuşuyla bunu kaydırarak sağa hizalıyorum. Neden bu şekilde yaptık? Hazır format kullandığımız zaman buradaki sayfa numarası ne yapıyordu? Çakışıyordu veriler. Bu iki bin üç versiyonunda yoktu ama daha sonraki versiyonlarda bu tip sorunlar var maalesef. Eğer sadece üst bilgi olsaydı burada, e, sayfa numarası olmasaydı veri çakışması olmayacağından hazır şablon kullanabilirdik. Mesela şimdi alt bilgide hazır şablonu kullanalım. Ne diyor bize? Alt bilgi bölümünde adınızı ve soyadınızı sağa hizalı olarak yazınız diyor. Burada hazır şablon da kullanabilirsiniz ya da yazıp gene sürükleyebilirsiniz ama öğrenmek için hazır şablon kullanalım. Alt ve üst bilgi bölümünde tasarım sekmesine tıklıyorum. Alt bilgi bölümünden mesela bunu kullanıyorum. Şu bölümlere ihtiyacım yok. Seçip delete tuşuyla klavyeden silebilirsiniz. İşte buraya yazına tıklıyorum. Kendi adımı soyadımı buraya ilave ediyorum.
Gördüğünüz gibi. Kaydettim. Alt ve üst bilgi menüsünü kapattım. Bakın burada hazır şablon kullanarak alt bilgi bölümünü oluşturdum. Burada hazır şablon kullanamadım maalesef. Kendim sağa ve sola hizalama yaptım. Çünkü numaralamayı ne yapıyor burada? Kaybettiği için bu şekilde bir işlem yapmak durumunda kaldık. Ha, üst ve alt bilgiye direkt tıklarsanız alt bilgi bölümlerine dikkat ederseniz tıklarsak burada üst ve alt bilgi araçları menüsü aktif hale geliyor. Ha, biraz önce biz sayfa düzeninden yapmıştık hatırlarsanız. Alt ve üst bilginin e, ayarlarını, bizden istenen ayarları. E, burada dikkat ederseniz buradan da yapabiliriz. Buradan da yapabiliriz. Bu şekilde alt ve üst bilginin ikişer santimetre, üçer santimetre her neyse bunları ne yapabiliyoruz? Ayarlarını yapabiliyoruz. Son olarak yedi nolu soruyu yapalım. Bu paragraf sorusu, paragraf ayarlarıyla ilgili. Bir nolu örnekte de bahsettik. Paragraf ayarları aslında şu bölümden yapılıyor ama birkaç sayfadan oluşan paragraf ayarları için buna uygulamaya gerek yok. Metnin tamamını seçerek aşağıdaki istenen verileri yazınız diyor. Metnin tamamını kontrol A tuşuyla seçiyorum. Tasarım bölümünden bir bakalım şurada. Evet, giriş sekmesinde paragraf ayarları var. Şuraya tıklıyorum. Paragraf bölümünün menüsüne ulaşıyorum burada. İşte hizalama için iki yana yasla denmiş. İki yana yaslayı seçtik. Değer, paragraf girinti değeri bu. Şuradaki değer, alt taraftakiyle karıştırmıyoruz. Alt taraftaki satır aralığı. Aralık öncesi ve sonrası üç nokta. Şimdi burada üç nokta yok. Altışar altışar büyüyüp küçüldükleri için bunları klavyeyle yazmak zorundasınız. Ne anlamı vardı bunun? üç nokta. Paragraftan önce ve paragraftan sonra üçer nokta boşluk bırak anlamını taşıyordu. Satır aralığı tek. Zaten tek seçilmiş. Tamam dersek metnimiz biçimlendirilmiş oldu. Bu şekilde de ikinci nolu, iki nolu örneğimizi çözmüş olduk. İnşallah faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum.